Söylesenize amcıklar görünmezlik basmadın diye. yüz on kişisiniz burada ya.
Kafana.
Ayıp ya. yüz on kişisiniz amına koyayım. Söylesenize görünmezlik basmadın diye.
Sakin olun abi.
Tut bırakma. Bırakma.
Sakin.
Tut torlu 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 bırakma. Aldım tekrar Atakan. Atakan aldım aldım aldım.
Sadece slide'a doldur sen doldur doldur.
bırakma, bırakma bırakma. Bırakma
doldur.
Tamam düşecek düşecek düşecek.
Vur vur vur. Vur D B'li Vur kanka.
Ya sana mage'in başında bekletiyorum ya.
Bırakma onu bırakma.
Attı abi.
Dönme
mısınız ya?
Tugay atar abi. Ben Tugay mal adam değil amına.
Lan des at des at des at des at. Aldım toplan aldım toplan ölme. Billy Mage'e vursana.
Atar kanka, Tugay mal adam değil abi. Tugay öyle bir slide atar ki ruhu.
Bırakma bana.
Onu.
Bastım on.
Tekle çift tekle onu çift tekle. Tamam otuz üçe bağla şimdi otuz üçe bağla. otuz üçe bağla tamam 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 otuz üçe bağla. Restore'de otuz üçü bırakma. Yaklaş bir daha birli mage birli mage yaklaş hazır. Birli mage. Kanka Ümit böyle karışırsan beyin yanar kanka ama ya.
Yok.
Birli adam zor tekliyorlar amına koyayım. Devam et. Deat Magnet'e vampiriklerini alsana. At vampiriklerini kanka. At vampiriklerini. Çık geri bak çık geri çık geri çık geri. altmışın hazır vur altmış yetmiş ortaya. Vur altmış yetmiş vur.
Aldım onu.
Arama değil vur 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 seksen sekiz vur. Bitti mi? Hemen gel dit magnetik bırakma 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 dik magneti. Dit magnetik beyler bırakma. Ümit diğer price'ını oyna. Zestaf bırakma. Tamam bitti. At ton gel abi.
O amına koyayım. Ümit öyle bir dedi ki korktum lan dedim ne oluyor?
Ben de
Ne yapıyor amına sapık değil yani.
Abi attınız mı? Attık attık. Ben de attım.
Bak dibinden vurunca alan vurmuyor amına koyayım. Uzaktan vurunca vuruyor.
Hadi bakalım.
Oh hayırlı olsun.
Bizde bizde bizde.
Hadi
Oha.
Iron Neck attı.
O Iron Neck attı beyler.
Allah belasını.
Oo hayırlı olsun abi. Çok güzel. Buradaki buradaki
En soldaki melek kim? Yer mi kral be? Durma durma koş koş.
Ne yapıyor
Koş koş durma durma durma. Ben alacağım presti.
Karşıya geçelim.
Ben presti aldım. Hayır hayır hayır. Çifle. Çifle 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 çifle. Çifle dön arkana bir anda yetmişler. Devam et. Dön. Bas yetmişini içeri iki içeri üçte. Bas amına koyayım bas. Bas ya Allah ya merhamına bas. Bas kırk beşe kadar bas bas. Bas.
Bir daha restore.
En kralından bu da P K dersi amına koyayım. Çıkma. Şey çık çık geri çık. Pardon. Aldım ben seni. Toplasana şuraya seri toplan. Toplan toplan Okan geri alarak.
Alamıyoruz. Alamıyoruz. Tamam. Şimdi beyler bunu... Allah ne... Lan bu kelebek... Tüh! Oğlum bu ne lan? Bu ev kelebek dolu ya. Bu ne oğlum? Ya oğlum yapma işte. Çık git buradan ya. Oğlum bak benim tikim ananı bacını kafamın üstünden git.
Oğlum yayın yayın kapattım ben, yayın kapat. Oğlum bir git gardırobun içine dur, gardırobunu açıp kilitleyeyim burayı ona amına koyayım. Oğlum girmeyin lan, cama çık diye lan tüm. Oğlum ben ya kanki yavaş amına koyayım ya, slide atıyor bak. Oğlum çok hızlı.
Durma durma durma. Playing'i ben alacağım. Yarıma kadar gelsene. Yarıma kadar gel. Durma. Arkana dön şimdi ben de yetmişlere girişi aşağı dur dur. Bas aşağı doğru için çevir altmışına bas. Bas aşağı doğru uzatarak bas. Bas kırk beşine kadar basın bas. Bas yıkacaksın burayı bas. Bas çift kırk beş at. Çift kırk beş at. Hemen en soldan Z T at tur. At Z T içine. At, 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 at. Seri Z T oyna. Seri Z
Aldım onu. Devam et. Zankı da kaldırdım. Zankı da kaldırdım üzerine. Devam et. Kaldırdım adamı. Kaldırdım. Rahat oyna. Kür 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 kanka kür. O, kür. Aldım atıyorum tekte. Ölme lütfen. bir, iki, üç, dört. Vur abicim vur. Vur kafana vur. Vur adam tek diyor. Devam et. Oo harikasın. Z K S patladı. Gel gel gel. Bak Debit Debit burada bak burada süper malis kafamda gel. Gel kes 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 bak burada burada süper malis kes. Kes kes seri seri kes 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 kes. Arkandaki dön bak burada yürü de kaldırtma kaldırtma ananı sikeyim D K S'nin gücü adına. Beyler vali saygılar sunar, klip alın burayı.
Devam et uzat dört. Bas altmışını. Çevir yetmişinde. Bas altmış yetmiş bas.
Geçtim öne.
Bas hadi hadi eller göreyim ya. Bir Z T kat. Z T kat hemen Z T seri Z T seri Z T. Olduğun yerden çalış. Olduğun yerden çalış çalış çalış. elli bir elli dört. Titan dönüyormuş gibi. Tekte tekte Hades var. Hades tekte bak Hades beş. Dön arkana şimdi arkana dön. Kubarı sikiyorlar. Bas Y'ye turkuaz. Tekte. En sağın geliyor bak Murat Reis bak. En sağın geliyor. W'den koş direkt sağ. Tozunu bas, tozunu bas. Önüne yetmişler direkt yürü. Devam et, devam et. Uzat dört. Bas yetmişini çevir altmışını krala. Bas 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 Murat Reis'e bas.
Murat Reis tek yiyorsun amına koyayım.
Relax Vasquez de tek başına mı kesiyor be?
Kalk. Beyler çok pis sıcak oldu, şu camı açıyorum. Açıyorum, kelebek, böcek, möcek. Ne varsa girsin. Kelebekle savaş yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Beyler defseciyi unutmuşuz. Basıyoruz. Beyler şuradan bana iki iki ya ne var ama. Efendim?
D F C bas.
Ne?
D F C, D F C.
Bastım bastım, geriden geliyorsun sen. Alo. Alo. Amına koyayım, bunlar gene üç okçu iki asas ya. Ya ben giriyorum buraya. Cidden benim psikolojimi bozdu bu okçular ya. Gel lan buraya. Ölmedi. Ölmez daha.
Sol tarafa.
Yürü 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 kanka, yürü yürü kanka, yürü kanka, yürü. Destler bende, destler bende, bekliyorsun. Bekliyorsun, bekle bir, iki kardeşim hazır. At kafama şimdi vur şimdi, çabuk vur vur tam üzerindeyim vur. Sayfa at, sayfa at, harikasın. Philip amazing, yürü devam et, devam et. Cengiz Süper Mayıs'ı, Tyrani'yi kes. Harikasın, devam et kardeşim, devam et.
Yapıyorsunuz bu işi.
Çok güzel, geri gel, geri gel. Şu alanın altına geri gel. Lesat'ın altına geri gel.
Abi gel abi desen abi.
Kafasını topluyor tekrar kanka, topluyor.
Nerede nerede?
Bak Zank kafası, Zank.
Zank da go Zank, go Zank kanka yürü.
Ee, altı altı hemen altı.
Mithril Check tam olarak nedir? Mithril Check on G B'lik bir kupon. N P C'den satın alabiliyorsunuz. Bir kere takas edebiliyorsunuz ve takas ettiğiniz kişi kırdırdığı zaman yüzde üç kesintiyle dokuz yüz yetmiş milyonu envanterine alıyor. Yani şu şekilde tek takasta ee, coin olarak vereceğiniz miktarla beraber, Noah olarak vereceğiniz miktarla beraber yüz on bir G B'lik bir eşyayı satın alabiliyorsunuz. Hiç kimseyle uğraşmadan. Yok efendim kral aracı olsun, o aracı olsun, şöyle olsun, ben sunucunun güvenilir alım satımcısıyım, ben aracı olurum falan filan, böyle şeyler yok.
Efendim?
Ee, Murat'cığım tekrardan iyi geceler.
Sen az önce flüt çalan arkadaş mısın?
Yok kanka, ben flüte diss atmaya geldim. Bende de flüt var bak, çalıyor.
Çal. Alo.
Arkadaş disleşeceğiz.
Flüt çal bakayım. Çal bakayım bir daha.
Çalıyorum kanka, dur.
Çal. O ne lan, götünden mi çıkıyor ses? O ne oğlum? Flütü al karşına şimdi sol elinle.
Yok kanka, ben götüme sokmam, yayını izliyorum.
Yok. <laughs> Flütü karşına al bir.
Yok olmaz.
Ya bir dinle oğlum ya lütfen. Flütü karşına al. Tut sol elinle böyle uzat.
Bak,
Tek yiyecek. Skype'e tek aldım ben sana, sorun yok. Şimdi iç içe ön tarafa doğru girdiler.
Ya bizimkiler keser, ben oturuyorum bak, kesecek bizimkiler.
Aldım ikiyi ben. İçimde oynayan bak, şel, şerli meç, şerli meç, F R meç, D B Maris'te bak önümde benim. Bırakmıyorsun. dokuz altmıştayım. Sorun yok. Çitinli Pres'i tekrardan gönder abi. D B'li.
Var mı oğlum böyle bir manzara?
İçimizde kalan oynayalım abi.
Kal aldım yanıma, kal aldım yanıma, hemen vur vur vur, o da kal aldı.
Vur to Torment'le direkt abi. Gör Torment'le vur direkt.
Ben.
Vur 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 vur.
İzle. Gördün mü bak? Bak bu mesafeden vuruyor bak. Bu mesafeden. Normalde vuruyor mu bak? Bak vurmuyor. Gördünüz mü beyler?
Yani bu dokuz olsun efsane olur ya. Ver lan babanın malımı. Nice, ananı avradını o. Ananı avradını geçti lan. Oğlum siktir git. Ha ha. Çıldır.
Vuruyorum. Ağzını yani.
Uçar Cünüp ya. Aa Eagle aldım. Ayda. Bre bre bre. Ayda. Bre bre. Ha ha. Uuu, şav. <laughs> Aynen öyle.